Korktuğunu, köpek şöyle baktığın zaman korktuğunu bilirse saldırır diyor.
Hmm.
Beni, ben hiç köpekten korkmam. Her köpeğin yanına varırım yani.
Evet.
Korkmam. Korku salgısı var diyor. Bakar şöyle sana diyor. Sen korktuğunu istersen seni parçalar diyor. Ben de köpekler ne kadar kesin, ne örüyorsun lan falan konuşma üç mü dedim. Koca dev gibi köpekler seslenmez bana. Yani ben korkmam. Yani korku salgısı diyor var. Korktuğunu bilirler diyor. Korktuğunu bilirler saldırırlar diyor.
Niyeden korkmaysan?
He, ben korkmam.
Köpekten.
Bir köpekle boğuştum ben. Vallahi Osman köpek aynı bunlar gibi baba yiğit. Bağlamış adam. Bağ adamı var. Güvercini var, tavuğu var. Dedi ki ben dedi o zaman e, şeye Kanada'ya mı şeye adam alıyorlar, Kanada'ya kaçıyorlar diye.
Evet.
Yüksel abi dedi. Bir karısı var, bir kendi var, iki ufak çocuğu var. Evde Nevşehir'de. Bağısı da dağda.
Evet.